Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda M harfiyle cümleler okuyup öğreneceğiz. Siz de benimle okumaya çalışın. Birlikte öğrenelim. Mine elma al. Mine elma al. Melek o makine. Melek o makine. Emine 10 kilo mama al. Emine 10 kilo mama al. Emin kalem al. Emin kalem al. Mine anneme limon al. Mine anneme limon al. Melike o keman kimin? Melike o keman kimin? Kemal ekin ekme. Kemal ekin ekme. Nane ile kekik ek. Nane ile kekik ek. İki ekmek ile limon al. İki ekmek ile limon al. Ali minik kek alma. Ali minik kek alma. Ninemin kilimi laleli. Ninemin kilimi laleli. Kamil o kalem kimin? Kamil o kalem kimin? Emel limana in. Emel limana in.
Mine lekeli kilim alma. Mine lekeli kilim alma. Leman ona limon al. Leman ona limon al. Melike iki limon al. Melike iki limon al. Mina annene keman al. Mina annene keman al. Leman lila lale koklama. Leman lila lale koklama. Mina ak elma al. Mina ak elma al. Minik minik limon alma. Minik minik limon alma. Melike ninem emekli. Melike ninem emekli. Melek kalem alma. Melek kalem alma. Kemal minik ekmek al. Kemal minik ekmek al. Emine keke limon ekle. Emine keke limon ekle. Okan komik olma. Okan komik olma. Ali annene makine al. Ali annene makine al. Ekmek ile minik kek al. Ekmek ile minik kek al. Mine ekmek al. Mine ekmek al.
Melek, o kilimi elleme. Melek, o kilimi elleme. Leman, minik limon alma. Leman, minik limon alma. Kamile, o malikane. Kamile, o malikane. Malikane ninemin. Malikane ninemin. Mina, ilmik ilmik kilim al. Mina, ilmik ilmik kilim al. Melek, elma alma. Melek, elma alma. Mina, melek, aile. Mina, melek, aile. Mina, melek ile el ele. Mina, melek ile el ele. Minik, Leman, emekle. Minik Leman, emekle. Minik, minik, emekle. Minik minik emekle. Leman, kalemi elleme. Leman, kalemi elleme. Cümlelerimizi bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenirseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.